Patron bebek bakım günü. Merhaba çocuklar. <laughs> Buraya gelin ve sizinle ilgileneyim. Heyo! Çok güzel bir gün. Üç tane bebeğe bakıyorum. Sarışın bebek, siyah saçlı bebek ve... Aa, olamaz. Şuna bak, niye attın sen bakalım? Hı? Her şeyi atıyorsun. Durun çocuklar. Aa, hangisiyle baş edeceğim bilemiyorum. <laughs> Kostümlü bebek çok tatlısın. Ne istiyorsunuz bakalım? Aa, senin için bir elma ve diğeri için biraz bisküvili süt ve üzerine meyveler. Hepsi meyveli. Çok güzel. Evet, hadi ye bakalım. <laughs> Sen de ye ve son olarak da senin maman hazır. <laughs> Sen de bitir. Sizi tatlı bebekler. <laughs> Çok güzelsin. Biberonla süt içtin. Ve sen de dondurma yiyorsun. Vaa, ne kadar... Ah, niye attın o muzu? Ha. <laughs> Sizinle nasıl baş edeceğim bilemiyorum. Birlikte bir yarışa ne dersiniz bebekler? Dikkatli olalım lütfen. Hadi yarışımız başlıyor. <laughs> Hadi bakalım. Sen şöyle geç. Dikkat edin birbirinize. <laughs> Çok tatlı bebekler. Ama çok zor bakmak size. Oo, her biriniz farklı şey istiyorsunuz. <laughs> Yuhuu! Tüm şekerleri toplayalım. Hadi bakalım. Diğerlerine de biraz bırakalım. <laughs> Evet, evet. Bunları da alıyoruz. Huu! Sonuna gelirken biraz daha hızlanabilirsin. Yuhuu! Ay, dikkat et. Oo, muz kabuğunun üzerinden geçtin ve arkadaki bebek sana yetişti. Bu sefer daha dikkatli olmalıyız. Hadi çocuklar. <laughs> Yarışın sonuna gidiyoruz. Hadi bakalım, birincilik kimde acaba? Ha? Oo, evet. Güzel bir yarıştı. Aa, aa! Sinirlenmene gerek yok. Yarışmak da çok güzel. Sadece kazanmak önemli değildir. <laughs> Gel bakalım şimdi. Sizin uyku zamanınız mı geldi acaba? Uyurken yanına emziğini almak ister misin? Hı? Aa, hayır mı? Peki ya hangi emziğini istiyorsun? Aa, tamam, hepsi burada. Bu mu? Aa, sarı olanı istemiyorsun. <laughs> Bence bu sana çok uygun. Pijamanla uyumlu. <gasps> Uyudun mu? Ha? Aa, uyusana. Ha, niye kalktın? <laughs> Neden attın? Emziğini attı ya. <laughs> Gel bakalım. Karnın mı acıktı? Ah, ah, oo. <laughs> Ya yavaş ol yavaş. Benim her yerimi süt yaptın. <laughs> Sana kitap okuyayım mı? Aa, evet. <laughs> Ayıcık. İşte bu senin uyku arkadaşın. Hadi birlikte uyuyun bakalım. Ha? Hey, yine ne oldu? Ha, neden attın ki onu sanki? <laughs> Müzik dinlemek ister misin? Hı? Uyurken seni rahatlatır. Ha? Hayır mı? Peki ya ne istersin tatlım? Hadi gözlerini kapat. Evet, böylece güzelce uyuyabilirsin ha? Aa, ya niye kalktın yine? <laughs> Aa, sen hiç uyumaz mısın? Hı? Uyumaz mısın? Kitap okuyalım mı? Bir varmış bir yokmuş. Güzeller güzeli sarı pijamalı bir bebek varmış. Aa, bir tane de kötü kalpli bir prens varmış. Onun da kurbağası varmış. Ama kurbağa iyi kalpliymiş. Ondan sonra kurbağa... <laughs> Ya kurbağa prens iyi kalpli yapacaktı. Beni dinlemedin ki. <laughs> Banyo zamanı çocuklar. Hadi bakalım. Ah, <laughs> ben de yaptım anne. Ay, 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 durun durun durun. Islanıyorum ama. <laughs> Bir dakika. Bahçede bu kadar nasıl üstünüzü başınızı batırabildiniz? Ah, ördeğini bana atma. <laughs> Sıkı sıkı tutun oyuncaklarınızı bakalım. Fırlat. Oo. <laughs> Ben şu an o kadar ıslandım ki. Çocuklar durun durun. <laughs> Evet, güzelce köpürelim bakalım. Biraz durulanalım. Nereye gitti? Neredesin? Sarı saçlı bebek. Aa, buradaymış. Bir dalıp geldin demek. <laughs> Çok tatlısınız. Şimdi güzel, tertemiz oldunuz. Mis gibi kokular geliyor. Evet. Ah, nereye gittin? Ah, sen de. Aa, çok şaşırdım ben. <laughs> Nereden çıktınız? O kadar şaşırdım ki. <laughs> Sizi tatlı bebekler sizi. <laughs> Ne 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 ne. Aa, durun durun. Sanırım ben de banyo yaptım sizinle. <laughs> Her yerim ıslandı. Of. Neyse ki kıyafetlerimizi değiştirdik. Ne istersiniz parkta? Ne yapalım? Aa, senin için dönen bir oyuncak. Senin için salıncak ve bu bebek için de bir dondurma. Aa, dur yeter. Ay ay ay. Aa, dondurmalar düştü. <laughs> Yavaş çocuklar. Çocuklar. Yavaş olun. Hey, dursanıza. Ay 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 ay. Dur, durun. <gasps> Nereye gittin? Ha? <laughs> Beni korkuttun. Salıncakta yavaş sallanın. Aa, sonra ben annenize babanıza ne diyeceğim? Bu çocuklar çok hızlı sallanıyor. <laughs> Çok seviyorsunuz biliyorum. Şimdi bu dönen oyuncağı yavaşça döndüreceğim, tamam mı? Aa, bebeğim neredesin? Ne? Ah, geldi. Tamam geldi. Ya bu salıncaklardan iner misiniz ya? Ben bu salıncaklardan çok korkuyorum, siz fırlayıp gidiyorsunuz. Aa, ortadaki bebek. Senin miden mi bulandı tatlım? Aa, bu çok kötü. Dur, gözlerin hala dönüyor.
<laughs> Hepiniz çok güzel eğleniyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi dondurma yeme zamanı. Tabii ki ikiniz daha önce dondurma yemediniz. Şimdi durun bakalım. Çok fazla yiyemeyiz. Hayır, durun. Bir top daha mı? Aa, aa, ay, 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 ay. Devrileceksin. Sakın. Aa, her yer berbat oldu çocuklar. Dondurmalar da gitti. <laughs> Bir dahaki sefere başka dondurma alırız, tamam mı? Balon şişirelim ve balonlarla oyun oynayalım, ister misin? Hı? Evet. Pembe balon, mavi balon, yeşil balon, hepsini şişiriyoruz. Sizin için bir kutu balon aldım. Bakalım onlarla güzelce eğlenebilecek miyiz? Evet, herkes üçer tane balon alsın bakalım. Aa, ortadakinde 4 tane balon var. Evet çocuklar, hadi bakalım 5. balonu aldı. Aa, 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 gitti. <laughs> Yavaş ol bakalım, nereye gidiyorsun sen? Ha? Çocuklar? Çocuklar, ay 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 ay. Aa, neyse ki geri geldiniz. <laughs> Evet, dondurmalarımız düştü, balonlarımız patladı. Aa, bugün ne tuhaf bir gün çocuklar. <laughs> Çok oynadık ama çok yorulduk. Aa, bir sürü kıymık batmış. Kımıldamayın da onları çıkartalım bakalım. <gasps> Yanağınızda ve omuzlarınızda var. Ayaklarınızda bile var. Oy ay ay ay. Tamam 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 bakalım. Güzelce bu bölgeleri dezenfekte edeceğiz. Ateşinizi de ölçüyoruz. Her ihtimale karşı vitaminlerimizi de alacağız. Aa, <laughs> olamaz. <coughs> Aa, kemiklerine ne oldu? Hemen onları düzeltelim. Bir dakika. Bakın bakın bakın. Şeker geliyor. Bu ödül şekeriniz. Güzel. Senin kalp atışlarını dinleyelim bakalım. Sanırım biraz heyecanlısın. <laughs> Doktora gidince heyecanlanmana gerek yok. İyileşmek için gidiyoruz tabii ki. <laughs> Yoksa nasıl iyileşebiliriz çocuklar? Öyle değil mi? Aa, senin neyin var bakalım? Kolun mu incindi senin? <gasps> Bir dakika. Şu kol kemiklerini biraz düzeltmeliyiz bakalım. Evet. Çok güzel. Şimdi ağır ağır hareket et, tamam mı? Kendini çok yorma. Şu kıymıkları da alalım bakalım. Evet çocuklar, senin için vitaminim var ve senin için de bir röntgen çekelim bence. Evet. Aa, senin de mi kolun? Aa, aynı yerden kırıklar var. Ortadaki bebeğin de bacağında vardı. Oo, siz neler yaptınız çocuklar? <laughs> Hey, neyse ki toparladınız. İyisiniz bebekler. <laughs> Harika bir gündü. Evet, isterseniz gelin bakalım evimize gidelim ha? Ya da ondan önce ailenize göstermek için güzel kostümlü birer fotoğraf istiyorum. Evet. <laughs> Sonra da uyuyacağız. Senin için panda kostümü ister misin? Hey, bu tam senlik dostum. <laughs> Ayakkabıların da çok tatlı. Sevmedin mi? Aa, o zaman bu olsun. <laughs> Neden? Tavşan gözlükler. Wow. Bunun için bakalım. Buna uyumlu bir tişört de seçebiliriz aslında. <laughs> Hepsi birbirinden güzel kıyafetler. Evet. Hoşçakalın çocuklar.